Genel Koordinatörümüz Güntay Şimşek'in bu haftaki konuğu besteci, yorumcu ve yazar Anjelika Akbar. Çok küçük yaşlardan beri müzikle iç içe yaşayan Akbar, Türkiye'ye gelişini ve ilginç seyahatlerini anlatıyor.
Merhaba. Oldukça renkli yaşam hikayesi, içinde uzay yolculuğu, Baykonur, yani aklınıza ne gelirse havacılık ve seyahatle ilgili her unsuru içeren ve bunlara da cevap verecek bir konuğum var. Anjelika Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bu kadar renkli yaşam hikayeniz olacağını açıkçası hiç tahayyül bile edemiyordum.
Öyle mi? <chuckles>
Evet. Ya düşünsenize, Sovyetler Birliği dağılıyor, siz burada sırf o yüzden kalıyorsunuz ama arka planda da çok daha renkli, işte Baykonur'la, uzay üssüyle, aileniz, dünyanın dört bir yanına dağılan akrabalarınız.
Evet.
Şimdi kendinizi nasıl bir durumda hissediyorsunuz?
Aslında hepimiz yolcuyuz bu hayatta ve ben de yolculuğumu küçüklüğümden beri hem yeryüzünde hem de müziğin içinde sürdürüyorum. Hayat beni farklı yönlere tabii yönlendiriyor, gönderiyor. Türkiye'de dediğiniz gibi tesadüfen aslında UNESCO üyesi, henüz SSCB dağılmadan önce buraya geldim ama hamileydim o zaman. Oğlumu burada 90, evet, dağılmadı ve doktorlar uçmama izin vermedikleri için Yürek, büyük oğlum burada doğuyor ve çok kısa zaman sonra SSCB dağılıyor.
Sene 90 mıydı? Rusya dağılmamıştı ve siz buraya geldiniz. Evet.
Ve o karışık zamanında ben de onu oraya, evet, Terminal filminde olduğu gibi.
Dağılınca burada kalıyor. Gibi. Türkiye'de şimdi epey bir süre kat ettiniz. Burada Türkiye'de ciddi eserler, hatta işte ilk albüm değil mi?
Evet, tabii, burada çıktı, tabii.
Kazandırdınız. Yani sadece size değil, Türkiye'ye kazandırdığınız ilkler ve yenilikler var.
Evet.
Sadece üniversitede ilk kurucu öğretim üyesi olmanız da değil.
Evet, bir sürü ilkler vardı.
Burada hayatınız sanatsal anlamda ne kadar renklendi, ne kadar kendinizi geliştirdiniz?
Şöyle diyeyim, müzik, her zaman onun altını çiziyorum, benim için amaç değil araçtır. Yani öncelikle insan olma yolunda <laughs> ilerlemek benim için önemli. Biz hepimiz insan görünümünde doğuyoruz ama gerçek, yani büyük harflerle yazılacak insan unvanını almak için çok yol kat etmek gerektiğini düşünüyorum ve benim yolculuğum bu yönde. Yani maneviyat benim için her zaman çok önemliydi. İlkleri ben babamdan aldım bilgi anlamında. Sonra bu yolda yürümeye başladım. Çeşitli dinlerin tarihi, işte tasavvuf vesaire, bunları hani buraya Türkiye'ye gelmeden önce oldukça iyi biliyordum ama ilmen biliyordum. Ama Türkiye'ye geldiğim zaman ben size söyleyeyim, ne Hindistan'daki aşramlarda ne Rusya'daki üniversitelerde ben o aradığım kıvılcımı bulamadım ama Türkiye'de onu buldum. Öyle derin bir maneviyat buldum ki Türkiye'de. Bu beni nasıl diyeyim size, sürekli olarak besliyor, idrakimi çok derinleştiriyor ve bu tabii ki müziğe yansıyor ve ben bunun için Türkiye'ye ve buradaki insanlara çok müteşekkirim.
Aynı zamanda da seyahati de seven bir yapınız var.
Çok, çok <laughs> seviyorum gerçekten, ben bir yerde duramayan bir insanım bu anlamda.
Ama burada epey durmuşsunuz yine, ona şükretmek lazım.
<chuckles> Hayır, bu anlamda evet bir yerde dururum ama seyahat etmeyi çok seviyorum.
Türkiye'de değil.
Ben anlatıyorum, yakınlarım biliyor bile. Eğer biraz böyle yurt dışına seyahatim geciktiyse, ara açıldıysa gidip uluslararası havaalanında biraz geziyorum. Binanın içinde geziniyorum.
Bir çay kahve içiyorum, tur atıyorsun.
Bir şeyler böyle insanları görüyorum, o havayı soluyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben zaten 6 aylıktan itibaren uçmaya başladım. Yani ben küçükken annem babam beni aldı ve Sibirya'ya götürmüşlerdi.
Evet. Götürüyor.
Uçakla ilk seyahatim o zaman oldu ve bayılırım. Yani hayatımın çok büyük bir kısmı zaten seyahatte ve uçak seyahatinde geçiyor. Onun için beni hiçbir zaman yormuyor. Çok böyle güzel bir yenilenme hissi oluyor.
En fazla dünya neresi hoşunuza gidiyor? Gittiğiniz yerler içinde aklınızda kalan
Gittiğim yerlerde şimdi ilkini söyleyeyim. Tabii ki Türkiye'yi çok seviyorum ve Türkiye'yi çok geziyorum. Kitabımı yazarken saydım. En az 38 yere gittim Türkiye'de.
il olarak.
İl sadece, evet, küçük yerleri hiç saymıyorum.
Evet. Saymıyorsunuz.
Ama onun dışında Himalaya Dağları benim aşkım.
Soyadınız.
Ben çok uzun zamandır oraya gidiyorum. Zaten soyadımın kullanmamın sebebi oydu. Ben daha Taşkent'teyken benim bestecilik hocam vardı. Biliyordu benim Himalaya Dağları aşkımı.
Demişti ki bana, sen bir zamanlar sahneyi aldığın zaman eğer imkanın olursa sanat ismi olarak onu kullan. O kadar seviyorsun ki Himalayaları, onlar biraz uzak, bari ismiyle onu yaşa, o keyfini gerçekleştir.
Evet.
O yüzden Himalaya soy ismim vardı ama gerçekten o yerleri çok seviyorum. Bana çok ilham veriyor.
Gidip gezdiniz.
Yıllardır oraya gidiyorum, hep gidiyorum. Evet, sıklıkla gidiyorum.
Ha, yani bir defa gitmediniz artık sürekli olarak.
Yok, hayır, hayır, tabii 20 yıldır gidiyorum.
Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan veya Sibirya, yani o coğrafyaya ait gözlemleriniz nedir?
Onlar çok güzel. Mesela Kazakistan'da ben doğdum ve biz her ne kadar daha çok uçakla seyahat ediyorsak ben tren seyahatini çok seviyordum orada, Kazakistan'da.
O da Rusya'da popüler, evet.
Neden? Çünkü Rusya'nın içinde ormanlar var vesaire, güzel. Ama Kazakistan'da hiçbir şey yok. Stepler var.
Evet.
Ve o boşluk bana sonsuzluk hissini yaşatan ilk duygu, ilk histi küçüklüğümde. O trenin sesi ta ta tadam tadam tadam, böyle bir ritim vardı ve hiçbir şey yok.
Evet.
Böyle hani sıfır görüntü. Arada bir onların yurtları çıkıyor.
Hı hı.
Sonsuzluğu o steplerden aramaya başladım. Nedir bu? Hani dünya var, peki onun ötesinde ne var?
Ne var?
Onun ötesinde ne var? O arayışım oradan başladı.
Ve Anjelika Akbar bunun neresinde diyor.
Onun için <laughs> evet ve ben onun neresindeyim? Bravo. Doğru, çok doğru. O zerre nerede? Dolayısıyla orayı seviyorum. Özbekistan bambaşka bir şey. Özbekistan'ın doğu kültürünün tadı, baharatı, müziği, her şey çok farklı ve yoğun. Ben Özbekistan'da mesela hem Mevlana'yı öğrenmiş oldum, hem ne bileyim İbn Sina'yı öğrenmiş oldum.
Öğrendiniz.
Yani o eskileri, Arabi, tabii tabii.
İbn Arabi'yi. Evet.
O çok önemli bir şeydi benim için.
Bunların müziğe yansıması ne oldu? Besteleriniz
Oluyor tabii. Ben de bestelerimde ben tamamıyla klasik müzik eğitimi aldım. Yani Batı klasik müzik eğitimi aldığımın yanı sıra ben tabii ki şu anda Türkiye'ye geldikten sonra sentez yapmıyorum.
yapıyorsunuz, evet. Buna da bizim klasiklerimiz diyorsunuz.
Hayır, ama kucaklaşma. Ben ona inanıyorum. Batı, batı kalsın, doğu, doğu kalsın.
Kalsın.
Hiçbir zaman sentez olamazlar. Gerek yok da ama kucaklaşma çok önemli bir şey.
Zorlamanın anlamı da yok zaten. Ki Türk müziği hakkında nedir yorumunuz?
Zamanla.
Halk müziği, sanat müziği, pop müziği.
Halk müziği çok severim.
Evet.
Özellikle bölge olarak sorarsanız Karadeniz müziği çok seviyorum.
Hareketli müzikler.
Böyle hareketli, pırıl pırıl böyle bir şey fışkırıyor orada. Ben özellikle taksiye bindiğim zaman eğer Karadenizli taksi şoförleri varsa genellikle açıyorlar. Müşteri gelirse kapatıyorlar. Ben hayır hayır kapatmayın, ben dinlemek istiyorum diyorum, gerçekten seviyorum.
Kısıyorlar.
Onun dışında ilahileri çok seviyorum. Onlar gerçekten benim Çok hoşuma gidiyor. Biliyor muyum çok? Hayır, ama öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü o kadar hazine var ki onların içinde. Bence birçok Türk insanı bile ilahilerin tam ne olduğunu, manasını çok iyi bilmiyor.
90'lı yıllarda Türkiye'ye gelirken nasıl bir hayal kurarak geldiniz? Neyle karşılaştınız?
Hiç bilmediğim bir yerde. Ben Türkiye'de ne bileyim yani Özbekistan'ın bir benzeri ama Özbekistan'ın modern halinin değil eski halinin. Yani develeri düşünüyordum. İşte fesli adamları düşünüyordum.
Ha, Türkiye Özbekistan'dan daha da şey, evet.
Daha da böyle bir yerlerde olan eskilere de kalan bir kültür diye düşünüyordum ve çok büyük bir şok geçirdim.
Evet.
Hem modern görüntüsüyle hem ne bileyim klasik müziğin varlığını Türkiye'de bilmiyordum. Burada AKM'yi hemen biz çünkü ilk kaldığımız yer Susam Sokak, AKM binasını işte orkestrayı, senfoniyi vesaire yani ne diyeyim size Batı dünyasının önemli unsurları olan sanatların öğeleri de Türkiye'de olduğunu görmek beni çok şaşırttı ve aslında mutlu etti.
Yer,
Ve sonra anladım ki Türkiye birçok anlamda gerçekten sentezi temsil ediyor. Şehir olarak İstanbul ilk gördüğüm şehir bence dünyanın en iyi çarpıcı örnektir. Karşıtlar Birliği Kanunu'nun. Her şey var. Eski var, yeni var, batı var, doğu var ve her şey o kadar iç içe ve güzel bir armoni içinde bulunuyor ki.
Doğu var. Biz de size Türkiye'de uzun ve güzel bir yaşamlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için de teşekkür ediyorum Anjelika Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.